Selam.
<laughs> İyiyim, senden ne haber?
Ne haber? İyi.
Biz şu an İzmir Mavi Bahçe'de Smart Pet'e geldik ve içinde çok güzel şeyler yapacağız.
Heyecan var mı?
Çok heyecanlıyım.
Ben de.
<laughs> Seni yeneceğim. <laughs> Ve sonra da Enes Bey'le çok güzel bir sohbetimiz olacak.
Oo, <laughs> hadi bakalım. Hem sosyal medyadan topladığımız sorular var, hem de kendi merak ettiklerimiz var. Onlara da.
Özellikle anneannemin soruları var.
<laughs>
<laughs> Onları iletmek için bekliyorum kendilerini. Hadi geçelim o zaman Smart Pet'e.
Geçelim.
Hadi başlayalım. Nedir doğrusu videomuzun bu bölümünde İzmir Karşıyaka'da yer alan Smart Pet'teyiz. Yarışmacılarımız görevlerini beklerken biz de bu tatlı petlere bakalım. Sizce de çok güzel değiller mi?
Smart Pet'e hoş geldiniz. Başarılar diliyorum.
<laughs> Teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Hazırsanız zarfları açma zamanı geldi.
Haydi bakalım.
Oo. <laughs> Cookie, hazır mısın?
Oo. Bu işi seninle çok güzel yapacağız.
5'ten geriye sayıyorum. 5, 4, 3, 2, 1, hadi başlayalım.
Evet. İlk önce sticklerden alacağız.
İzleyicilerimize bir hatırlatma yapalım. Yarışmacılarımız listedeki ürünlerden üstünde özel etiketi olanları bulmaları gerekiyor.
Şu anda Spectrum Low Grain'de kısırlaştırılmış yetişkin kedi maması arıyorum. <laughs> Buldum işte. <laughs>
Reflex Plus kedi maması. Bunu bence Buğra buldu.
Buğra buradan uçtu gitti bile.
Serpilay orada benim bulduğum ürünleri bulmaya çalışıyor. O yüzden onun biraz çıldırmasını da uzaktan izliyorum.
Bu kadar saklayamazlardı. Buldum. Beluga. Devam. Köpeğe geçelim. O daha köpekte değilken gel. Bütün köpeği toplarsak biz kazanırız Beluga.
Çok fena hesaplara girildi. Bakalım sonuç ne olacak?
Şimdi kedi konservesi alacağız. Gerçekten işimiz zor.
A few moments later.
Biraz Jenga oynuyormuşum gibi oldu şu anda.
Jenga, Jenga, Jenga.
Bırak Buğra oyalansın. Buğra hayırlı işler.
Sonunda bulduğuna göre diğerlerine geçebiliriz. Hadi acele acele.
Kes köpek konserve maması var.
Geliyor. <laughs> Geliyor.
Proline'dan 400'lük. <laughs> Ay, İlkinde çıktı.
Spectrum yavru köpekler için süt tozu. Köpekler için süt tozu nerede? <laughs> Allah aşkına biri yardım etsin. Süt tozu nerede?
Serpilay Beluga'yı yarışma uğruna bırakıp gitti.
Heh. Aldım. Gel. Hep ağıra gidiyoruz şimdi. Tamam buldum. Buldum. 3, 4, 5. Buğra! Aktif karbonlu kedi kumuna ihtiyacım var. Dur bakayım burada galiba.
Bu. <laughs> Baksana bana geldi ya.
Etme bulma dünyası işte.
Buldum buldum Buğra.
Buldum. Buldum.
Benim neye ihtiyacım var biliyor musun? Antibakteriyel kedi maltına.
Kurabiye var, simit var. Neye bakıyorsun?
Serpilay'cığım, ürünün ismi Anti-Hairball.
Spectrum Gusto sıvı ödül.
Bence doğru noktada değilim ya.
Buldum. Yes.
6 parça var bende. 4 parçam kaldı. Süt tozu nerede?
Hey arkadaşlar, fair play'e uygun davranalım.
<laughs> Evet, süt tozu buymuş arkadaşlar. İşte kedi maltı burada. Listedeki son ürünümüz kaldı. Happy Hour kediler için kedi ödül maması aldım. İşte son ürün.
Biraz da öpücük molası.
Sonuncuyu da aldım. Tek yapmam gereken ne biliyor musunuz? Bellugama kıyafet bakmak. Sırt çantasız çocuğumu asla hiçbir yere çıkartmam.
Tabii ki şık olmak önemli. Kombinimizin uyumlu olması lazım.
Bir tane mavi gömlek tercih ediyorum. Herhalde kombinim de tamamlanmış oldu.
Cookie bence kırmızı rengi sever. Cookie.
Bulamadın mı ya?
Evet Buğra, ürünleri hızlı buldun ama kombini yetiştiremeyecek gibisin.
Bekliyorum ben hadi. Bitirdim.
<laughs> Şükür.
Şükürler olsun.
Şükür bitti.
<laughs> Çok şükür. Allah'ım bismillah.
Şimdi kazananı açıklama zamanı. İkinizi de tebrik ediyorum. Kıran kırana bir mücadeleydi ve yarışmamızın kazananı Serpilay. Güçlü bir alkışı hak ettin. Buğra'nın kaybetme sebebi kombinini mevsime göre yapmamış olması. Olsun, çok iyi bir mücadeleydi.
Kışlık, yağmurluk ya da kaban ne derseniz deyin böyle bir şey aldık.
Benim puanım sana 9 kankam.
Hadi artık Enes Bey'in yanına geçelim.
Şimdi ise veteriner hekim Enes Bey ile aklımıza takılan soruları cevaplandırıp doğru bilgiler edineceğiz. Öncelikle ikinizi de tekrardan tebrik ederim. Yarışmada neler hissettiniz?
Ben çok keyif aldım. Beluga ile birazcık yorulduk. Bence Cookie de çok yoruldu. Ama çok eğlendik ya. Acayip güzeldi.
Ya ben bu kadar yorulacağımı düşünmemiştim ama hem renkli bir ortam hem de çok büyük bir yerdeyiz.
<laughs> Çok.
Bayağı da eğlendik.
Ay evet.
Peki şimdi ne yapacağız?
Şimdi de nedir bu doğrusu bölümümüze geldik. Bugün Enes Bey ile beraber kediler ve köpekler hakkında merak ettiklerimizi ona soracağız.
Merhaba.
O zaman başlıyorum. Kuru mama mı yoksa ev yemeği mi? Veya Benim annem şöyle de yapıyor. İkisini karıştırıp yemesine teşvik ettiğini düşünüyor.
Yaptığınız yemeklerde tuz kullanıyorsunuz, baharat kullanıyorsunuz, kimi yemeklerde şeker kullanıyorsunuz. Bunların aslında kedinin ya da köpeğin öğününde bulunmaması gerekiyor. Kuru mamanın içinde tam ve dengeli olarak aslında bir kedinin ya da köpeğin isteyebileceği bütün ihtiyaçları olsun, vitamin mineral desteği yönünden olsun, hepsini tam ve dengeli olarak karşılayabilecek bir içeriğe sahip. Ev yemeği verdiğiniz zaman hem bunu yemesini engelliyorsunuz hem de az önce saydığım içinde kedi ve köpekler için zararlı olan içerikler bulunan bir gıdayı veriyorsunuz. Tam ve dengeli beslenme kuru mamalarda mevcut olduğu için sadece kendi kuru mamasını vermek her zaman önerdiğimiz bir şey açıkçası.
Benim de bir sorum var köpeklerle ilgili. Çiğ et ve türevleriyle böyle köpeklerini beslediklerini görüyoruz. Bu ne kadar doğru?
Aslında bu doğru bir şey değil. Paraziter hastalıkların kedi köpeklere geçmesini biz aslında gıdaları pişirerek engelliyoruz. O yüzden çiğ bir gıda verdiğimizde paraziter hastalıkları görme riskimiz artmış oluyor. Diğer yandan kuru mamalar pişirme işleminden geçiyor. Bir gıdayı pişirdiğiniz zaman onun sindirilebilirliği artıyor. Hazmı daha kolaylaşıyor ve daha sağlıklı bir sindirim sistemine biz destek olmuş oluyoruz. Siz burada çiğ bir et verdiğiniz zaman hem paraziter yönünden hem sağlık yönünden aslında olumsuz bir şey yapmış oluyorsunuz hem de sindirimi zorlaştırmış oluyorsunuz. Çiğ et verilmesini önermiyoruz.
Kedilerle ilgili de sorumuz var. Sosyal medyadan ve arkadaşlarımızdan aldığımız sorulardan ilkini soruyorum. Sinem'in sorusu bu. Sinem'in iki tane kedisi var. Kediler için vitamin takviyesi gerekli mi?
Burada vitamin mineral takviyesi kullanmadan önce ihtiyacı belirlememiz gerekiyor. Yani benim kedimin neye ihtiyacı var? Değerlerine bakarak vitamin mineral ihtiyaçlarını belirleyerek tabii ki kullanılabilir. Veteriner hekimimize danışarak destek ürünü kullanabiliriz.
Şimdi benim bir tane anneannem var. Anneannemin 5 tane kedisi var. Ve en çok merak ettiği şey şuymuş. Parazitlerden ben kedilerimi nasıl koruyabilirim?
Aslında her zaman kedimizin ya da köpeğimizin düzenli paraziter muayenelerini yaptırıp yine düzenli iç ve dış parazit uygulamalarını yaptırarak parazitlerle mücadele edebiliriz. Dönemsel olarak bu değişebilir. Birden fazla kedinin bir yerde bulunmasıyla değişebilir. Ama düzenli olarak iç ve dış parazit uygulamalarını biz yaptırdığımızda kedimizi ve köpeğimizi sağlıklı bir şekilde korumuş oluyoruz.
Bir arkadaş sorum daha var. Kedilerle ilgili soracağım ama yine köpeklerle ilgili de konuşabiliriz. Obezite sorunu yaşıyor. Burada o beslenme düzeninde gramı gramına ayarlamak şart mı? Nasıl bir süreç ilerlemesi gerekiyor?
Kuru mamanın zaten arkasında kilogramına göre tüketmesi gereken miktar yazıyor. Daha kilolu, daha zayıf ya da ideal boyutta vücut kondisyonuna göre farklı gramajlar var. Onları vermemiz gerekiyor. Ama bir yandan sürekli ek bir şeyler veriyoruz. Yani ek bir kalori vermiş oluyoruz. Tabii bu durumda da kilo artışı olacak.
Ödül mamaları da bu kategoriye dahil mi?
Ödül mamalarını da kesinlikle kalori alımına dikkat ederek vermek gerekiyor. Aslında kısırlaştırma işleminden sonra da uygun mama kullanılmazsa kilo alımına yatkınlık biz görebiliyoruz. Kısırlaştırılmış kedi ya da köpekler için olan mamayı kullandığımızda herhangi bir sorun yaşamayız.
Hep ölçülü gidecek.
Hep ölçülü gideceğiz, hep takip edeceğiz. Mevcut durum bir hastalık sonucunda mı yoksa sadece biz fazla kalori verdiğimiz için ya da kedimiz köpeğimiz hareketsiz olduğu için ortaya çıkan bir durum mu? Bunların ayrımına varmak için muhakkak düzenli kontrollerimizi yaptırıp ihmal etmememiz gerekiyor.
Evet, sanırım veda vaktimiz geldi. Bugün Nedir Doğrusu programıyla İzmir Mavi Bahçe Smart Pet'te böyle rengarenk bir ortamda beraberdik.
Aklımızdaki sorulara yanıt aradık. Nedir doğrusu diye veteriner hekim Enes Bey'e sorduk. Umarım sizler de keyif almışsınızdır ve Enes Bey'in verdiği sorular sizin de hayatınızı kolaylaştıracaktır diyorum.
Lütfen sorularınızı yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Çünkü size sürpriz hediyelerimiz olabilir. Ayrıca kanalımıza abone olmayı, çana basmayı ve tabii ki de bizi sürekli seyretmeyi unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere. <laughs>
Görüşürüz.